Bird, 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 bird machine. Check.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale'de süper büyülü sandık açılımı yapacağız. Bir tane de sandık açılımı yapacağız. Şu müziği kapatalım önce. Şimdi arkadaşlar şundan başlayalım, şu küçük sandıklardan. Gördüğünüz gibi iyi şeyler çıkmadı. Altın, Tesla ve roket. Neyse arkadaşlar, şuradan hemen şeyimizi alalım, dev sandık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi büyülü sandığımız var, bir şundan az sonra açacağım. Bir de dev sandık var. Dev sandığı elmasla alacağım. Bakalım hangisi daha iyi. Şimdi 4. seviye dev sandığı açmadan önce şurada şunu bir başlatayım. Tamam, şimdi alalım sandığımızı. Aldık. Şimdi bakalım, altın çıktı 1000 tane. Ok çıktı. Roket 16 tane. Mızraklı goblin. Gördüğünüz gibi çok kötü şeyler çıktı. Ama büyülü sandıkta çok güzel şeyler çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım. Açıyoruz. Altın 341 tane. Bakın arkadaşlar, dev sandıkta 1000 tane çıkmıştı. Minyon çıktı 3 tane. Mini Pekka, top, bombacı, goblin ve slasher. Gördüğünüz gibi destansı bir kart çıktı. Fıçı. Başka ne çıkacağız bakıyoruz. Başka da bir şey çıkmadı. Şimdi şu okumuzu basalım mı? Yok, basmayalım. Şu binici 7 level yapınca basacağız. Binici çok işe yarar. Bir önceki videomuzda söylemiştim zaten. Yani bugünlük bu kadar arkadaşlar. En son bir savaş yapalım mı? %100 yeneceğimize inanıyorum savaşı. Karşıdaki 7 level çıktı arkadaşlar. Bir Valk'ımızı şöyle bize gülelim. <laughs> Şimdi barbarı bırakalım şöyle. Valk'ı da arkasından bırakalım hemen. Mızraklı goblinleri de oradan bırakıyoruz. Şu dondurmayı şöyle bir çakalım arkadaşlar. Çok güzel vurduk dondurmayı. Ne yaparız? Rakip ağladı gördüğünüz gibi. O kuleyi alır mı? Vallahi ilk şeyden kuleyi aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rakibe şöyle bir de şöyle bir şey çakalım. O olamaz, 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 olamaz. Çok güçlü geliyor, çok güçlü. Olamaz ya. Rakip de alır mı bizim kuleyi? Alamaz ya. Orada birinci bırakmakla çok kötü hata yaptı arkadaşlar.
Şöyle Valkyrie'mizi bıraktık. Arkasından mızraklı goblinler tekrar. Şu kuleyi alacağız. O yapma be. Şimdi rakip gelsin bakalım. Valkyrie boşa gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam okunu kullanmış. Onun için ben de şöyle bırakıyorum hemen. Şuradan da bir şeyin canını azaltalım ana kulenin. O zaten onu alır. O ayna kullandı arkadaşımız. Ayna kullanmadı. Bak oluştu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak oluştu. Ben de şaşırdım. Ayna kullandı sandım. İki tane ejderha birden attı. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Alamaz onu. Şöyle bir şeyleri bırakalım bakalım. Şunun arkasından bırak, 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 bırak. Şunu da şöyle bırak. Alır mıyız 3 yıldız? 3 yıldız alırız. Rakip pes etti. Ben bol şans diyordum. Ve 3-0 yeniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim için yorumlarınız çok önemli. Lütfen like tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.